Sen iyi misin?
Beni boş ver, asıl sen iyi misin?
Evet.
Kalk hadi. Ne diye peşimden geldin?
Seni kurtarmak için geldim. Ama sen kimi arıyordun öyle? Kimi gördün de gittin içeri?
Arabada ağlayan bir bebek gördüğümü sandım. Etrafı alevlerle çevriliydi.
Bebek mi? Ama orada kimse yoktu.
Bilmiyorum Kuhu ama gerçekten bebeğin sesini duydum, onu gördüm bile.
Delirdin mi sen? Bugün senin yüzünden Kuhu ölebilirdi.
Delirip delirmemem bile seni ilgilendirmez. Sen kim olduğunu sanıyorsun ki? Aklından neler geçtiğini biliyorum. Başka bir adamın karısının etrafında dolanmaya utanmıyor musun hiç? Kuhu'yu görmüyor musun? Onun halini görmedin mi? Kuhu kendini kocasına adamış ve ben de öyle. Sana yasakladığım halde sen hala hayatımıza karışıyorsun. Hiç utanmıyor musun?
Senin ona adanmışlığın sahte. Sen Kuhu'nun sandığı gibi bir adam değilsin.
Sen kim oluyorsun da bizim evliliğimize karışıyorsun?
Ben sadece ona yardım ediyorum.
Avdeş!
Rajeev dur! Rajeev lütfen. Avdeş lütfen bırak. İkiniz de bırakın. Rajeev bak. Rajeev bak, o doğru söylüyor. O benim iyiliğimi istiyor. Onun aklında ve kalbinde kötü bir şey yok. O şimdiye kadar sadece bana yardım etti. O doğru söylüyor. Bırakın bunları. Hadi içeri gelin. İçeri gelin. Gelin çabuk. Hadi gelin. De baba. Hala, amca, Sancıv abi gelin. Size söylemiştim Rajan Verma. Hepimizi sadece kandırıyor. Elimizde bir kanıt var. Dava kapanır ve o beraat ederse Çandel ailesinin tüm üyelerini yok etmeye yemin etti. Siz bana inanmıyorsunuz ama benim kanıtım var. Bakın işte.
Ne oldu?
Telefonumun nesi var bilmiyorum, açılmıyor.
Bakayım. Sanırım su gelince bozuldu.
Senin kanıtına ihtiyacımız yok. Benim kanıtım var. Güvenlik!
Ne? Ne oluyor böyle?
Çabuk dışarı atın onu. Bizim evimizde hainlere yer yok.
Bu ne saçmalık?
Pekala, o zaman teklifini kabul ediyorum. Dava kapandıktan sonra Çandel ailesinin işini ikimiz birlikte bitireceğiz. Onların hayatlarını bir bir yok edeceğiz. Onları birlikte mahvedeceğiz.
Şimdi bir de şunu dinleyin. İyi dinleyin.
Bugün bir hain benimle buluşup bir anlaşma teklif etti. O bana Çandel ailesini birlikte yok edeceğimizi söyledi.
O bir yalancı. Rajan Verma bir dolandırıcı.
Nasıl mümkün olabilir? Avdeş gerçekten onu ifşa etmeye gitmişti.
Rajan'ı nasıl ikna edeceğimiz konusunda bir fikir var aklımda.
Acele edelim Avdeş. Racan'ın gerçekleri itiraf etmesi bizim için önemli.
Kuhu ve Avdeş yanınıza geliyor Bay Rajan. Dikkatli olun.
Niye öyle dikiliyorsunuz? Atın şunu dışarı hadi.
Sakın dokunmayın bana.
Sadece 10 saniye var. Eğer bu saçmalık 10 saniye içinde bitmezse bir kargaşa da ben çıkaracağım. İkimizin evli olduğunu şimdi herkese açıklayacağım.
Durun! Bırakın onu. Amca bu onun suçu değil. O hiçbir şey yapmadı. O ne yaptıysa ona ben yapmasını söyledim. Onu bırakmanızı söyledim size. O hiçbir şey yapmadı. Amca durdur onları.
Dev, ya şimdi konuşursun ya da ben konuşup her şeyi bir bir anlatırım.
Bırakın onu. Kimse Avdeş'e dokunmayacak.
Abi.
Kuhu anlattı ya. Avdeş'in tüm bunları yapmasının bir sebebi varmış. Öyle söyledi. Hadi bırakın onu, bırakın.
Seni son bir kez uyarıyorum Varun. Eğer benim oğluma bir kere daha dokunacak olursan seni bunu yaptığına çok pişman ederim. Sen benim oğlumu takip edeceğine önce kendi kızlarının neler yaptıklarını bir düşün istersen. Çünkü onlar her gün yeni bir hata yapıyorlar.
Kuşbu yenge.
Laflarına dikkat edip ona göre konuşman senin için çok daha iyi olur Kuşbu.
Belki farkında değilsindir ama ne olursa olsun Barun ve ben bu Çandel mülkünün yarısından fazlasına sahibiz. Devin ise bu mülkte şu anda herhangi bir payı yok. Hiçbir hakkı yok. Ama o benim öz kardeşim. Peki sen kimsin? Sen kimsin? İstediğimiz zaman seni bu evden kovabiliriz, anladın mı beni? O yüzden usturuplu ol ve konuşma. Bunu unutma.
O hiç kimse olabilir ama ben varım. Yaptıklarınızın intikamını öyle bir alacağım ki bana böyle davrandığınız için pişman olacaksınız. Öyle değil mi hala? Ben bu evin gelini, yani eski gelini, yasal olarak bu evde hak sahibiyim, öyle değil mi? Hiç merak etme Kuşbu teyze. Ben seni kovmuyorum. Evimde sana yer var. Bana ait olan bölgelerde istediğin gibi kalabilirsin. Kendi evinmiş gibi kal. Hiç dert etmem.
Kalsın, teşekkür ederiz. Bize saygısızlık yapılan ve bir yabancı gibi davranılan bu evde kalmak istemiyoruz.
Hadi benimle gelsen. Gel hadi. Ne yapıyorsun? Avdeş, sürekli nefret toplayarak hiçbir yere gidemezsin. Tüm planlarımı berbat mı edeceksin? Bana yemin et. Kuhu'ya bir daha yardım etmeyeceğine yemin et lütfen.
Bir daha hiçbir şekilde Avdeş'ten yardım almayacaksın Kuhu. Bana söz ver. Eğer bana karşı biraz olsun saygın ya da sevgin varsa lütfen bundan sonra Avdeş'ten uzak dur.
Rajeev sen?
Anlamıyor musun Kuhu? Onun senin hakkındaki niyeti iyi değil.
Öyle bir şey yok Rajeev.
Kuhu, bu kadar yeter. Senden rica ediyorum bak. Bu meseleden uzak duracağına dair bana söz vereceksin, tamam mı? Ben buradayım değil mi? Amcam, Sancı, babam, bizler Taramati ve Racan meselesini halledeceğiz. Biz her şeyle ilgileneceğiz. Ama bana uzak duracağına dair söz ver. Cevap ver Kuhu.
Rajeev beni büyük bir ikilemde bıraktı. Şimdi ne yapacağım? Onun neyin bu kadar üzdüğünü bilmiyorum. Neden Avdeş'ten yardım almamı engelledi ki anlamadım. Tanrım lütfen bana bir çözüm ver, yoksa sorun olacak.
Gördüklerinin ve görebildiklerinin ötesini görmeye çalışmalısın kızım. Eğer içinde bir umut bulamıyorsan o zaman Kuhu'ya dönüp bak. Onda gerçeği görebilirsin. Ve daha güçlü olursun.
Küçük bir oda. Sanki boğulacakmışım gibi hissediyorum. Korkumla savaşmalıyım.
Merak etme Racan. Elimdeki dosya seni özgürleştirecek. Beraat edeceksin ve senin yerine sana benzeyen biri geçecek. Hapse o girecek.
Harika.
Ve bu davada senin lehine ben savaşacağım.
Vay canına.
Biz kendimize düşen kısmı yaptık. Verdiğin sözü unutma sakın. Bundan sonra Hansini'ye yardım etmeyeceksin. Ve ayrıca yeğenin Ravi. Yeğenin Ravi Cami'nin hayatından tamamen çıkacak ve onu görmeyecek.
Merak etme, her şey hallolacak. Racan Verma sana söz veriyor, merak etme.
Yarın görüşürüz.
Yatalım artık. Yarın büyük gün, davamız sabah görülecek.
İyi geceler. Dosyaların bir kopyasını saklayın.
Özür dilerim anne. Ama hiçbir söz Kuhu'dan daha önemli değil. Hiçbir şey onun mutluluğundan önemli değil anne. Taramati'ye adalet sağlayarak ona huzur verebilirsek, mutluluk verebilirsek, o zaman ben de görevimi yapmış olurum. Ona her zaman destek olacağım.
Kuhu! Kuhu, Kuhu! Çocuk düşecek.
Çocuk mu?
Ha?
Nerede?
Ne demek nerede? Çocuk senin önünde duruyor. Oraya bak. Bak çocuk emeklemeye çalışıyor. Oraya bak.
Hayır, hayır, kimse yok.
Çocuk nereye kayboldu? Kapa çeneni. Kapa çeneni.
Rajeev ne oluyor söyle.
Kapa çeneni.
Ne oluyor sana? Ne? Ne oldu? Ne oldu böyle?
Kuhu.
Evet.
Ben bir çocuğun ağladığını duyup duruyorum Kuhu. O çocuğu görebiliyorum. Ama ne zaman yaklaşmaya çalışsam o zaman çocuk kayboluyor. Gittiğim her yerde o var resmen Kuhu. Onun gözyaşlarına daha fazla dayanamıyorum. Ağlamasına dayanamıyorum Kuhu. Kuhu lütfen. Lütfen onu sakinleştir.
Rajeev beni dinle. Bak burada kimse yok. Bak. Kimse yok. Dinle. Rüya görmüşsün. Kafan karışmış olmalı. Bak burada kimse yok bak. Sakin ol Rajeev. Biz en iyisi hemen gidip doktorla bir görüşelim. Gel doktora gidelim.
Hayır, hayır. Ben rahatım. Ben iyiyim. İyiyim. Kuhu hadi uyuyalım artık. Yarın Taramati davasının duruşması var. Çok işimiz var yani. Ben iyiyim. İyiyim. İyiyim.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.